Yoğun olan oraya üç beş kişi <laughs> sosyete geliyor benim buradan. Halktan, halktan insan burası. Gel buraya.
Ne o?
Tereyağı.
Tereyağı mı?
Hı.
Orijinal mi o yoksa sanayi mı?
Herhal. İyi gari.
Lezzet Tutkunları kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Denizli'deyim. Benim kanalımın olmazsa olmaz serilerinden bir tanesi çılgınlar, biliyorsunuz. Her şehrin çılgınlarını bulmaya özen gösteriyorum. Şimdi Denizli'de Denizli sanayisine geldik. Burası organize sanayi değil mi arkadaşlar?
Şemikler.
Şemikler bölgesinde. Almancı Emine abla var hemen arkamda. Çok renkli bir karakter. Daha önce de bir kere videosunu izlemiştim. Denizli'ye geleceğimde ilk uğrayacağım noktalardan bir tanesi demiştim ve geldim. İçeride bizi bekliyor. Hamurlarını açmış. İçeriye giriyoruz ve bu lezzetli güzel videomuzu hep birlikte başlıyoruz. Emine abla kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Kolaysa başını gelsin.
Öyle mi? <laughs> Ne yapıyorsun? Gözleme yapıyorsun.
Evet, gözleme her Evet.
Çiğden yumurtalı mı? Vallahi ben bunu ilk defa görüyorum ya.
Ah, my God, acık az gezmişsin herhalde sen.
Vallahi mi? Bu katmerini gördüm bunun bu şekilde yapılışını ama böreğini ilk defa görüyorum.
Hı. Gözlemesi de var.
Öyle mi?
De var.
Gözlemesi. Ne o içine attık? Peynir.
Peynir. Hı.
Lor peyniri mi? Normal peynir mi?
Evet, lor peynir o.
Lor peyniri. Maşallah.
Kaliteli lor peynirimiz.
Kaliteli lor peyniri. Sen kendin mi üretiyorsun yoksa?
Hayır canım, iyi gari, o kadar işin içinde bir de bunu nasıl fırsat bulan ben? Ana, kolay iş sandınız herhalde siz buna.
<laughs> Abla ben senin bir videonu izledim de bu ablayla çok uğraşıyorsun ya. Abla seninle çok uğraşıyor ya. Doğru mu?
Uğraşıyor, uğraşıyor.
Uğraşıyor değil mi?
Börek, börekçilerimiz bir şey demem ben.
Öyle mi?
Evet.
Ama bakıyorum da börekçilerine kıyamıyorsun. Burada makineler almışsın, hamur makineleri.
Evet, hamur makinesi var, hamur açma makinesi var tabii.
Her şeyi elle yaptırmıyorsun. Vallahi helal olsun. Patron gibi patron ha.
Teşekkür ederiz.
Jet Ahmet Denizli. Biliyorsun değil mi abi? O, abla o gönderdi beni. Senden şikayetçi.
Neden?
Buraya kaç sene oldu açalı sen?
on iki on üç yıl oldu.
Daha bir tane ekmek arası köfte yemedi benden dedi.
Kaç defa yedik?
Abi.
Öyle mi?
Allah'ım ya Rabbim.
Bir kere bir kere ben ısmarladım.
Ne abi?
Ama yine bir kere ben ısmarladım, onu yedi yani. Başka yediği yok.
Öyle mi? Cimri mi abi?
Ama yine de kıyamadım. Sayemle meşhur oldu abi buralarda.
Öyle.
Kim kimi meşhur olmuş? İnternet, YouTube'da Emine Abam seni meşhur etti diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Emine Abam e, Jet Ahmet'i meşhur etti diye. Kaç tane?
Olur mu? Murat abi ıslak mendili bile Jet Ahmet abi.
Vallahi billahi ya. Yemin ediyorum.
<laughs>
Abi sen buraya sponsor mu oldun ya?
Hayır. Reklam, beni reklamımı yapıver diye onu koydu gitti. Kendi yerinde dağıtamamış da.
He.
Onun için ben burada gelen giden gelen giden alıp duruyor.
İş. Tabii yoğun yeri gördü hemen reklam yaptı.
Ha, yo, yoğun, yoğun olan oraya üç beş kişi <laughs> sosyete geliyor benim buradan. Halktan, halktan insan burası.
Öyle mi?
Evet.
Hamuru herkes sever ama ya. Zengini de fakiri de herkes sever.
Evet. Olsun, herkes geliyor. Sanayicilerden herkes geliyor Allah'a.
Abla sen Almanya'ya gitmişsin. Bir anlatsana o hikayeni, bir dinleyelim senden.
Evet. Öyle değişik bir şey değil o. Şimdi börek yapmayacak mıyım ben size?
Yap yap. Yap, yiyeceğiz canım börek. Almanya'ya niye gittin? Niye geldin sen?
Ya Almanya'ya gittik de öyle işçi ailesinin kızı olarak gittim ben. Temelde gitmedim. sekiz yıl kaldım geldim orada.
Yani sekiz yıl geldin geldin.
Aha, Münih'te.
Almanca nasıl?
Aynı isteyen var.
Ama iyi yapmışsın dönmekle, boş versin.
Ha.
Soğuk oralar ya. Güneş açmaz orada. Kışın çok kötü bir havası var.
Yine de iyiler ya. Zaten Türk, Almanya'nın yarısı Türk, Türk fazlası bile Türk.
Şimdi o ne? Bir ıspanaklı mı?
Ispanaklı, yumurtalı, lor peynirli şöyle zeytinyağlı.
Lor peynirli. Oo.
Bir tane daha yumurta çakan üstünden şöyle bakın.
Oh.
Herhalde ucuz böreklerle bitirmeyecek bu işi. Koskoca Antalyalı Murat gelmiş.
Bu ucuz mu? Bu ucuz mu?
Abi.
Oradan sucuk, sosis bir şeyler koyar.
Bak bak. Buraya gel. Antalyalı.
He. Geldim.
Şap.
Oo, sen iyice kameralara falan şov yapmayı öğrenmişsin Emine abla.
E, herhalde benim içim, ruhum şey, şovmen.
Şovmendi. Heh, çok güzel.
Bazen tam anlayamıyorum, sen tamamla gari.
Tamam ya, anlayan anlıyor artık gayrı ya.
Hı hı hı.
Heh.
Ana.
Ee, maşallah maşallah.
Bir tane, bir taneydi değil mi ablam senin?
Dur diyeceğim ha.
Hı hı.
Var mı? Çay var mı?
Ocağa attık.
Var var, alabilirsin. Hı?
Çayımız var. Ahmet abi.
Gel buraya.
Ne o?
Tereyağı.
Tereyağı mı?
Hı.
Orijinal mi o yoksa sanayi mı?
Herhal. İyi gari.
Vallahi az kokusu hiç orijinale benzemiyor.
Ne güzel. Hmm, markasını gösteren.
Abi e, markasını görün bence.
Öyle mi? Ne marka kullanıyorsun?
Şöyle buyurun bakalım.
Vallahi ablaya yetişemiyorum ki hızından. Bir ora bir ora koşturuyor.
Herhalde öyle oturduğumuz yerden oturup durmadık biz.
Heh, markasını göstereyim.
Heh. Vallahi tereyağıymış. Ama bir tane var galiba. Onu numunelik tutuyorsun gibi az çek göstermelik.
İyi gari şimdi kestik daha.
Aynen.
Karşı market koşturuyoruz hemen biz.
Denizlimizin malı de. Denizlimizin malı de.
Denizlimizin malı.
He? <laughs>
Vay, helal olsun vallahi.
Allah. Hoş geldiniz. Hı.
Şimdi ne yapacaksın sen bana?
Şimdi e, yumurtalı, ıspanaklı yaptım.
Ne yiyeceğiz börek? Tamam. Evet.
Yerinden kalkmayıp batır, içini doldurdum.
Vallahi içinden bir, bir şey söyleyebilir miyim? Normal müşteriye bu kadar koyuyor musun?
Evet söyle. Normalde bu kadar değil. Normal böreklerimiz böyle. Bunu istek üzerine yapıyorum ben yumurtalı ıspanaklıya.
Malzemesi bu kadar bol oluyor mu peki?
Yine ıspanağını bol koyarım.
Ha, koyarsın.
Ya bol koyunca da zaten parasını da alırım zaten canım. Sorun yok.
Abi her koyduğu bir şey için on lira arttırıyor.
<laughs> Vallahi mı?
Vallahi ot koyuyor on lira.
He.
Kaşar koyası yirmi oluyor. Yumurta koyası otuz oluyor. Yani iki liralık yumurtaya on lira yazıyor Allah'ın izniyle.
Peki size köfte ısmarlamıyor ya patron?
İyi gayet ısmarlamıyor.
Ismarlamıyor mu?
Ee, e bize
Vallahi ya. Emine abla.
Ne?
börek, börek iyi geliyor bize ya.
Elemanız börek mi?
E, börek iyi.
Hep börek mi yiyorsunuz?
Hep börek yiyiz.
Satılmayan börekleri siz mi yiyorsunuz yoksa?
Aa, gene kendimize biz hoşumuza göre ya.
Ya öyle mi? İyi bakar.
E, çeşit çeşit böreklerimiz var. Bir ot böreği yok ki canım. Yumurtalı var, kaşarlısı var. İstediklerini koysunlar. Mesela akşama kadar ay, yağlı ekmeğimiz var.
Oy maşallah.
Jet Ahmet'in sucukları var.
Evet.
Sucuğu Jetamet'te mi alıyorsunuz?
Onlar bitti galiba.
Bitti mi? O zaman Ahmet abi tekrar getir bir kangal daha.
Evet.
He?
Abi bilmiyorum masraftan mı kaçınıyor? Bugün burada size ot, yumurta, peynir, öyle sucuklu, kıymalı bir şeyler yapsana.
Hayır. Her şeyler hazır. Sizin geleceğinizi duydum. Malzemelerimi hazırladım.
Oo.
Oo, Ahmet abi sen vallahi bence var ya sen iftira atıyorsun abi ya.
Vallahi. Evet.
Zır zır zırlama.
Ben utandım şimdi.
Vallahi ayıp denen bir şey var.
Caz, ha? Caz yapma Ahmet. Allah Allah. Demagoji yapıyorsun.
Adam vallahi Emine ablamın ayarlarıyla oynuyorsun ya. Ahmet abi yapma ya. Az seni kıskanıyorum bilmem ya.
Kıskanıyor evet. Öyledir o.
Vallahi Allah.
Ha? Şöyle pizza böreğimizi yapalım.
Bak. Pizza böreği mi?
Evet.
Ya şu başka bir isim koyalım buna ya. Türkçe bir isim koyalım.
Ha, iyi tamam. Ee, denizli böreği diyelim.
Denizli böreği. Denizli gözlemesi diyelim buna.
Hı hı.
Oh, nar gibi kızardı vallahi billahi.
Bunları da hemen veriverem ben de müşteriye.
Oh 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 oh. Ver müşteriyi bekletme abla.
Hı hı.
Allah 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 Allah.
Hemen iki dakikada. İki dakikada Beşiktaş yapalım.
Allah Allah Allah.
Hı.
Evet.
Neredesiniz? Bunlar kabaklı böreklerimiz.
Kabaklı börek de mi var sende?
Aa, ben her şey var.
Abla. Abla kabaklı börek ben de istiyorum ha. Bal kabağından yapıyorsun değil mi?
Hı hı, yapalım mı seni de?
Oo, bana da yap, bana da yap, bal kabağından olsun.
Kabaklı kaşarlı olsun mu?
Olsun abla.
Yapalım yapalım. Buyurun.
Of. Abla biraz dedikodu yapalım bakalım. Demek hep börek mi yiyorsunuz?
Börek yiyiz. Hoşumuza göre ne canımız istiyor yiyelim ya.
Abi Ahmet abi benden ben ödeyeyim parasını ablama bugün sadece ama ablama getir.
Ben, ben git on, onu, onu da kabul etmiyor
Emine ablaya getirme tamam mı? Bir tane.
Gelirse ikimize gelir galiba.
abi. Alışırlar diyor. Onu da kabul etmiyor.
Öyle olmaz.
Alışırlar diyor.
Vallahi mı?
Gelirse ikimize gelsin galiba. Öyle birimiz yer de birimiz olmaz.
Tamam hadi bugün öğlen yemekler o zaman benden olsun. Ahmet abi getir buraya teslim et abi.
Tamam abi, o bende.
Tamam.
Şöyle bakın.
Bakıyoruz.
Allah karlar eker kaşar.
Reklam mı aldın abla yoksa bizim videonun içinde?
Hayır.
Eker kaşar mek.
Her şey marka bende.
Senin kendin marka oldun. Boş ver be malzemeyi. Hoşuna gitti değil mi?
Ya on numara beş yıldız. Başka ne? Ha, biberim. Biberim nerede?
Ay maşallah. Biz...
Bakın bir incecik ellerimin lezzeti. Parmaklarımın hüneri.
Oh! Oh!
Bu iki üç tane yap da biz de faydalanalım bugün.
Hayır.
Ama
Ahmet sen tam dünyasın zaten. Patlayıp çatlayıp gideceğim ben. Acık yiyemesen olacak. Allah'ım ya Rabbim.
Maşallah.
Bu işi başladığında yarım dünyadı.
He.
Şimdi tam dünya oldu Ahmet.
Ahmet abi göbekte maşallahım var ha.
evet.
He?
Evet abi, büyüttük abi buralarda.
Ya Emine ablanın gözlemeleriyle mi yoksa?
Evet. Her kahvaltıyı burada yapıyorum abi. Para da vermem ben buraya.
Vermiyor mu para? Para vermiyor mu?
E, reklam. Devamlı reklamını yapıyorum.
Vermez mi hiç? Bağır bağır alıyorum.
Arkandan laf ederin ki diye.
Ay, ay söyle. Arkasından değil ki yüzünü söylüyor. Buradaki, burada kimler de duyuyor. Herkes yüzünü söylerim ben.
on lira diyor, beş lira atıyorum. on lira diyor, beş lira atıyorum.
Ben saklamam hiçbir şey. Pat Çat hemen yüzüne şipşak. O kabağı da ver Ahmet Bey bir.
Denizli'nin en pahalı börekçisi.
Abi biz neredeyiz?
Kabak, kabak, kabak.
Kabağı verir misin abi? Kabağı verir misin abi?
Hemen hemen.
Hemen abi, hemen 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 hemen.
Şu mu?
Çalış Ahmet abi.
Buyurun.
Ağzın kadar elinde çalışsın Emine abla. Emine abla.
Bir tane kabaklı yapalım. Evet, ağzında da elinde çalıştım.
Ha? Ha. Ahmet abi neredeyiz biz, tarif etsene bir.
Abi Jet Ahmet'in karşısında. Kısa ve öz.
Abi şimdi.
Yani
Ya sen bir kere ay Emine ablanın karşısındasın ya. Öyle olur mu?
ama şimdi Google'a Almancı Emine Aker börek yazsalar bulamazlar.
He.
Ama Google'a Jet Ahmet Denizli yazsalar anında bulurlar o sayede.
Çünkü ben çok yoğun bir insan olduğum için bu telefonlarla, Google'la, Google dedeyle, Google amcayla uğraşamıyorum. Anladın mı? Sen gibi akşama kadar oturup böyle oynamıyorum.
Telefonla oynamıyorum de.
Benim işim var, gücüm var.
Emekçi kadınım ben de.
Evet, emekçiyiz biz.
Ah.
Ana çocuğa.
Yok ya Emine abla, bu seni kıskanıyor.
Öyledir o.
Bence kıskanıyor seni.
Kıskanmaz da, kıskanmaz.
Sen buraya bir et tezgahı koy da olmazsa bir ızgara mızgara burada et yap ya. He?
Ha, benim işim benim başımdan aşkın.
Öyle mi?
Tabii canım. Hı. Bunlar sıcacıkken
Bu bal kabaklı. İçinde ne var abla bunun?
Balgabak, Fransa,
Evet. Kaşar.
kaşar, özel baharat.
Özel baharat sen de mi kullanıyorsun abla?
Hı hı. Evet.
Herkesin kendine özgü bir baharatı var maşallah. Özel baharatı var.
Hı hı. Bu da
Emine abla ben masaya geçiyorum o zaman. Tamam.
tamam tamam tamam.
Sen börekleri yap yolla abla. Hadi bakalım.
Tamam tamam tamam, hemen sıcakken daha iyi hem.
Hadi bakalım. Gayet mütevazi bir masada baş başayız.
Evet.
Evet, en sevdiğim gelenler.
Şimdi Ahmet abi benim eski videolarımdan bilirsiniz. Jet Ahmet Denizli. Denizli'ye geldiğinizde güzel bir et ızgara falan yemek istiyorsanız hemen buranın karşısında Jet Ahmet'in yeri var arkadaşlar. Ben Ahmet abimi çok severim. Geldiğim zaman mutlaka uğradığım lezzet duraklarından bir tanesidir.
Allah razı olsun abi.
Şimdi böreklerin fiyatlarıyla bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar burada şimdi şu börek duble börek deniyor buna. Bunun fiyatı yirmi lira. Normal gözleme isterseniz on lira. Şu sucuklunun fiyatı otuz lira. Şurada bir de normal kabaklı var.
Kabak kaşar
Bal kabaklı. Kaç para bal kabaklı?
yirmi lira.
Bu da yirmi lira arkadaşlar. Dumanı üstünde. Abi çok sıcak ya.
Allah'a emanet. Şıkır şıkır.
Şıkır şıkır mı abi? <laughs> Allah Allah, bayağı acıktım bu arada arkadaşlar ya. Çekim mekim derken otelden buraya geldik falan filan. Abi başlayalım.
Evet. Hemen bak.
Şifa olsun abi.
Müsaadenizle. Emine abla.
Heh.
Bunları kendin mi yetiştiriyorsun sen otları?
Hı hı, kendimiz. Kokusunda davet, tadında lezzet var.
Oy. <laughs>
Allah kabul etsin Murat abi. Sayende bedavadan bugün.
Her zaman yiyorsun Ahmet. <laughs> Allah patlıcan yakında. Allah'ım yarabbim ölecek gene.
Hmm, harikaymış.
Bura ne, bölge olarak ne diyordu?
Kabaklı.
Biraz önce söylemiştim ama.
Burası Şemikler Akçeşme bölgesi. Ana yolun hemen üst tarafında. Akçeşme Camisi'nin hemen üst tarafı.
Navigasyona Jet Ahmet yazdığın zaman Google'a direkt buraya bu kavşağa getiriyor. Karşılıklı zaten. Hemen kavşakta.
Sadece kabaklı mı? Kabaklı kaşar mı?
Ahmet abi dükkanı mı boya diyorsun?
Hı hı.
Vallahi senden her geldiğinde bir masraf ediyorsun dükkana ha. Ne oldu, sıcak mı?
Dur ya.
Ya malzemeyi bol koymuşsun kameraya alarak. Çekim yapıyoruz ya, bize fazla fazla koymuş Emine abla.
Gel abi.
Emine abla.
Ayranlar Jet Ahmet'ten.
Ayranlar Jet Ahmet'ten. Vay be, dükkanlar karşı karşıya olunca.
Aa.
Açık ayran.
Onu da yiyip içiyor gari. Bedava buradan ayran içip içip gitti on üç yıl, on altı yıldır. Onun yerine bir bardak ama iki bardak getiriversin.
Hı.
Sen daha üstüne para vermen lazım bu meşhurluğa.
Burada ortam fena arkadaşlar. Ben şunu çok merak ediyorum. Bal kabaklıyı. Oh oh oh.
Hemen yıkıyor, lezzetini söyle esasda.
Hmm. Çok sıcak. Baharat ayrı bir tat vermiş. Bal kabaklıya bayıldım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni buraya getirdiğiniz için.
Afiyet olsun abi ya.
Arkadaşlar Denizli'ye geldiğiniz zaman mutlaka uğrayın. Keyifli, lezzetli, hem yüzünüzü güldürecek bir lezzet durağı burası. Evet, bir sonraki şehrimizde, bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.